İrfan Sohbetleri.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kardeşlerim, elhamdülillah Müslümanız. Allah Azze ve Celle bize ne büyük bir devlet ihsan eyledi. Lisanlarımız farklı, renklerimiz farklı, doğduğumuz şehirler farklı. Ama ideallerimiz aynı, kitabımız aynı, kıblemiz aynı, kumandanımız, önderimiz, liderimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle bizi aynı safta topladı. Bazen öyle olur ki sizin ırkınızdan, belki dedenizden, babanızdan, aynı soydan geliyorsunuz ama yolunuza, davanıza düşman, böyle biriyle oturup iki kelam edemezsiniz. Sizinle aynı lisanı konuşuyor. Belki de babanızın oğlu ama sizin davanıza düşman. O mu gerçek anlamda kardeştir? Yoksa Afrika'nın ortasından, Asya'nın en güneyinden, en doğusundan, Türkistan bölgesinden, Amerika'dan, Güney Amerika'dan, şuradan buradan gelen bir kardeşimiz, Bosna'dan, Balkanlardan, onunla oturuyorsun. Evvela ortak bir lisan buluyorsunuz, sonra konuşuyorsunuz. Derdiniz, alem-i İslam'ı bu esaretten nasıl kurtarabiliriz? Müslümanları bu sömürgeden nasıl kurtarabiliriz? Şu meyhaneleri, kumarhaneleri dolduran insanlar, onlar zavallılar. Onlara Allah Resulü'nü nasıl anlatabiliriz? Bizim tesettür, bizim iman, bizim iffet, bizim izzet, bizim yeniden alemi İslam'ın ittihadı davası var. Afrika'daki kardeşimin davası aynı, Keşmir'in aynı, Arakan'ın aynı, Doğu Türkistan'ın aynı, Balkanlara, Bosna'ya git, nereye giderseniz gidin, oradaki kardeşlerimin davaların aynı olduğunu göreceksiniz. Elhamdülillah biz Müslümanız. Kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselam'ın mescidinde Allah Resulü Aleyhisselam Selman-ı Farisi İran'dan, Bilal-i Habeşi Afrika'dan, Ebu Bekir radıyallahu anh Kureyş'tendi. Onlar aynı safta toplandılar, kardeş oldular. Bedir'de müşrikler Mekkeliler geldi. Muhacir Karşıda amca çocukları var, dayı çocukları var. Onlar Ensar'la aynı safta amca çocuklarına, dayı çocuklarına karşı, İslamiyet'e hücum eden adamlara karşı Medine'yi korudular. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sancağını korudular. Ebu Bekir'le Selman-ı Farisi, Afrikalı Bilal-i Habeşi ile ümmet yapısını kuran Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme selam olsun. Eğer bizler şu varlığımızı olmuş olduğumuz yerlere, ülkelere, coğrafyalara taşıyabilir, halimizle örnek olur, Müslümanlığa kardeşlerimizi davet edersek, önümüzde emperyalizma var. Kültür, sanat, edebiyat, ilim, fikir, siyaset, içtimai hayat, bütün noktalarda ümmeti sömüren bir emperyalizma var. O düşmanı görür, ona karşı Müslümanlar aramızdaki sınırları kaldırır, birleşmemiz gerektiğine inanır. İnne hâzihi ummetukum ummeten vahide. Biz tek bir ümmetiz. Biz milleti İslam'ız. Huve semmâkumul muslimin. Bize Rabbim Müslüman adını verdi. Dolayısıyla biz şöyle demiyoruz: ne mutlu Arap'ım diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Afrikalıyım, ne mutlu şuralıyım diyene demiyoruz. Biz diyoruz ki ne mutlu Müslümanım diyene. Davamız budur. Davamızın hulasası budur. Elhamdülillah böyle bir gaye bizi bir araya getirdi. Belki birbirimizi tanımıyoruz. Belki ayrı yerlerdeyiz ama aynı cephedeyiz. Aynı yerde duruyoruz. Düşmanımız bir. Bize saldıran güç bir. Adları farklı olsa da Kabe'miz bir, Rabbimiz bir, kitabımız, peygamberimiz birse o halde bu birlikteliği olduğumuz yerlere taşıyacak, nasıl tohum toprağa düşünce oraya hayat veriyorsa hayat vereceğiz. Afrika'ya, Asya'ya, Cebeli Tarık'tan Cava adalarına kadar La ilahe illallah diyen bütün kardeşlerimizin yüreğine bu diriliş tohumunu bırakmaya mecburuz. Bu muştuyu, bu haberi taşımaya mecburuz. İşte bu kitap bize onu emrediyor Kur'an-ı Kerim. Resulullah Aleyhisselam Dünyaya bunu haber vermek için geldi ve وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا ümmetine döndü. Sanki o bir kürsüde duruyor, bize ve kıyamete kadar gelecek olanlara وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا bölünmeden, parçalanmadan Kur'an-ı Hakîm'e, Allah'ın ipine sarılın. Kardeşlerim, hepimiz o ipe sarılınca on beş asırlık İslam tarihinin on üç asrında büyük cihan devletleri kurduk. Asr-ı Saadet, Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar, hep bunlar cihan devletiydi. Bunların karşısında neredeyse devlet yok gibiydi. Devletçikler vardı. Elbette kafirler vardılar. Ama bunlar o tarihin en büyük devletleriydi. on beş asrın on iki on üç asrında Müslümanlar cihana hakim oldular. Sonra baktılar ki bunlar ümmet yapısını koruyunca biz bunları mağlup edemeyeceğiz. Geldiler Araba Arapçılığı, Türkiye Türkçülüğü, ötekine kendi ırkına dair ırkçılığı anlattılar, böldüler, parçaladılar, demokrasi getireceklerdi, iffetlerimizi çiğnediler, madde planda sömürdüler. O halde madem ki bizi ayağa kaldıran Kur'an-ı Kerim'dir, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibadır, bırakalım bütün ırkçılığı, faşizmi, her şeyi onunla mücadele edelim. Kapitalizma, sosyalizma, liberalizma ile nasıl mücadele ettiğimiz gibi ümmeti bölen ırkçılığa karşı da mücadele edelim. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratın durduğu yerde duralım. Yeniden İslam'ın büyük dirilişi başlayacak Allah'ın inayetiyle. Ramazan şerifiniz mübarek olsun. Birbirimize dua edelim. Siz bize dua edin. Bizler de size dua edelim. Birbirimizi dualarda unutmayalım. Cephelerimizin aynı olduğunu da unutmayalım. Senin sevincin benim bayramımdır. Unutma kardeşim, sevindiğin gün için mücadele etmeye mümin olarak memurum. Allah bana bunu emrediyor. O halde bayramlarımız da birdir kardeşlerim. Bu duygu ve düşünceyle beraber olmamıza azıcık bile olsa, yani bu kamera vasıtasıyla beraber olmamıza vesile olan Asma Köprü Uluslararası Öğrenci Derneği'ne, yetkililere, kardeşlerime, hepsine teşekkürlerimi arz ediyorum. Ankara İ H H'nın o çok çalışkan başkanına, hep, hepinize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Allah Azze ve Celle'ye emanet olun kardeşler.